Benim kızım. Benim tatlım. Anasının kızı. Ama benim tatlım benim. Ballanır benim kızım. Ballanır ne tatlım naslanır benim kızım. Benim kızım naslanır da ballanır da dın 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 dın. Anam benim kızım. Benim balım benim tatlım. Benim en iyiyim benim en iyiyim. Benim tatlı kızım. Fındıkım. Anam benim kızım benim bir tanem benim. Ha, onu yırt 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 yırt. Ha, törpüler tırnakların kesilecek. Ama benim balım. Benim fındıkım. Benim tatlım. <laughs> Benim balım. Gel ben seni tarayayım. Sakin. Sakin. Hadi evine git. Yeter bu kadar. Hadi evine git. Tamam. Bal kız o seni yanaştırmaz. Sen yedin anne. Balım bir. O yesin şimdi de. Lara. Bak Barış amcaya sana rüşvet veriyorum. <laughs> Kapağın üstüne çıkardım. Ye yeter. Hadi ye. Ama homurdanıyor. Annem o seni yanaştırmaz. Oğlum sen yedin mutfakta ya bir tane. Yanaştırmaz aşkım o seni. Ne yapıyor ama? Homurdanıyor mu aşkım? Ne yapıyor? Sen niye bayılıyorsun kız? <laughs> Den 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 den. Dön kızım, dön kızım. Dön kızım. Aferin benim balım. Dön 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 dön. <laughs> Anam balım, bacım benim, balım benim. Lara.
Onu kameraya aldığımı anlıyor. Kameraya anladığımı anladığı zaman dikkati dağılıyor. Balkız geri dön. Balkız geri dön. Lara bu öfkeli. Bak homurdanıyor. Balkız gitme. Balkız gitme. Homurdanıyor. Balkız. Balkız. Hayır. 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 Balkız. Şşt. Şşt.
Benim balım. Benim kızım. Annenin balı. Annenin gülü. Lara. Allah Allah Allah. Niye sinirlendin kız? Lara. Hadi gir içeri. Hadi gir. Gel. Lara gel. Lara gel. Annem. Benim balım. Lara. Lara. Bak kız. Kaçtım annem senden. Lara homurdanma. Lara. Homurdanıyorsun ya kızım. Oo yapıyor. Benim kızım. Benim Lara'm. Evet. Oralar Lara kokuyor. Lara bastı oralara. Kokuyor. Homurdanma Lara. Lara homurdanma Lara. Bak kız oralar Lara mı kokuyormuş annem? Lara homurdanma. Lara, bak kız sana misafir geldi. Almayacak mı içeri kızım? Homurdanma kız. Homurdanma kız. Lara. Lara. <laughs> Fındık. Ama benim kızım. Balım benim. Evet. Lara oralara oturdu. Ha? Sen de yat Lara'nın oturduğu yerlere. Fındık. Kızım sallanıyor. Artık salıncaktan korkmuyoruz. Değil mi balım? Kendisi de sallanıyor. Ana benim çocuğum. <laughs> Kuyrukta keyifliyim diyor. Değil mi anne? Oh, benim balım. <laughs> Tırnakların kesilecek. Anam kızım çocuğum benim. Özlemiş benim kızım salıncağı. Açılışı yaptık değil mi annem? <laughs> Yerim ben senin salıncak keyfini. <laughs> Anam benim, balam benim, kızım benim, <laughs> tatlım benim, ballı kızım. Dönerken aşağı düşecek. Anacının fındıkı. <laughs> Hadi salladım. Aferin kızıma, kızım artık bensiz kendi salıncakta sallanıyor. Değil mi balım? Anam benim çocuğum benim, <laughs> fındığım. Aferin kızıma, aşağı düşme yalnız. Sallanacağım diye aşağı düşecek gibi duruyorsun sanki. <laughs> Fındığım ya, şunun haline bak ya. <laughs> Benim kızım sallanmış. Oh benim kızım sallanmış. Anam benim kızım salıncak keyfi. <laughs> Barla bunlar barla, atlama atlama atlama. <laughs> Böyle birbirinizi bekliyor musunuz? Aman benim kızlarım. Anasının kızları. Anasının balları. Bir araya geldiğiniz zaman açıverdim mi kapıyı? Yiyorsunuz birbirinizi. Böyle iyi. Fındıklar. Anasının fındıkları. Anasının balları. Anasının kızları. Aman kuzularım. Kuzucuklarım. Fındıklar. Yürümez. Böyle iyi arada değil. <coughs> Çok ilginçsiniz. İlginçsiniz. Böyle de birbirinizi bekliyorsunuz. Tanışın bakalım iyice. Değil mi Lara? Laya Laya. Laya Laya mısın sen? Yerim ben sizi. Yerim ben sizi. Ana onun yatısına kurban. Annesi onun yatısına kurban. Anneyi beklemeye mi geldin sen aşkım? Çok uykum var, dayanamadım, oraya yattım. Ana onun yatısına kurban. Annesinin bebeği fındık.